Yeni bir gün, yeni vlog. Bugün de Estonya maçındayız. İnanılmaz fazla Türk var. Arkamda gördüğünüz gibi. Gerçekten biz başarı kazandıkça Türkiye'den daha çok gelmeye çalışıyorlar. Bugün de Estonya'yla, Estonya biliyorsunuz bayağı Sırbistan'dan falan da fark yemişti. Bugün de kolay bir maç olacağını düşünüyorum. Nazar değmesin, maça geçelim.
Hey, Estonia! We gonna win! We win today!
Bugün Estonya, Letonya yakın olduğu için inanılmaz fazla Estonya taraftarı var burada.
In any of them and find something what you're interested in. Have a good time. We have great prizes.
Gösteriyorum şimdi.
So enjoy everything what we have prepared for you in this beautiful time.
Gördüğünüz gibi her yer mavi ama 3'te 3 gidiyoruz.
Dāmas un kungi, sveicināt Eiropas 2025 fanu zonā.
4'te 4 yapacağımıza inanıyorum.
Nu, vai nu jau Latvijas ir jau sanākuši mums ir?
Arkamdaki adam da susmak bilmedi, bağırarak duruyor. O yüzden maça geçelim, daha rahat konuşurum sizlere.
Jā, ir jau viens. Ir jāiziet visas aktivitātes, kas mums ir, visas šīs aktivitātes. Cilvēks tik uz 2,5 no šiem trīs cilvēkiem.
Hey, what is that on your head? What is that for?
Viss, kas jādodās uz TTT
That's hat.
Hat for like Estonian?
stendu. Tur varat arī painteresēties par filmu, kas
Estonian Indians.
Oh, okay.
And we hunting Russians.
drīzumā iznāks arī visos kinoteātros par Latvijas sieviešu basketbola komandu.
Yeah? Okay, thank you. Good luck in the game.
Yes, we win you.
Tad pēc tam 24.
<laughs> Evet, bugünkü yerimizde saha içi değil ama saha içine yakın bir yer. Potanın arkasındayız tam olarak. Güzel yerimiz. İzleyeceğiz buradan bakalım. Oğlum bu nasıl bir coşku? Oğlum kulaklarım patlayacak. Bu nasıl bir taraftar? Kemal Sani be. Hey. Alp hadi başla artık haydi. Ercan. Şey Alp. Şey. İşte bu ya. Adam bana be. Oğlum şu güzel bloğa faul çaldılar ya. Bravo be. Adam bana be. Ulan 15 sayılı öndeyiz. Top çalınca bile hayvan gibi bağırıyorlar.
Oho! Adem bana ikinci kilo. İnanılmaz bir şey ya. Furkan! Hadi be! Aa! O top bir girmedi ya. Oo! Sportmenlik çaldılar bir de. Alpi ne oynuyor ya? Oo! Nowitzki misin be kardeşim? Oğlum 15 sayı gerideler ve hala tutmadılar. Her üçlükte inanılmaz bir coşku. Ya Adem Bora'nın bloklarını hep kaçırıyorum ama böyle bir atletizm yok ya. Oğlum bir tane son saniye basket attılar. Ne oluyor? Lan gir şu potaya, gir artık ya. Oo! Alpi bir de üçlük. Alpi! Alpi, Alpi. Maç şov. Ova. Ya bu takımı kim durdurabilir? Kim? Abi 30 saniye kala 20 sayı öndeyken biz üçlük attık. Üçlük attılar ve seviniyorlar. Niye seviniyorlar anlamıyorum. Baksana. Evet. Kaybetseler de takımlarının yanındalar. İnanılmaz bir atmosfer. Evet, bizi sahadan çıkarttılar. Letonya maçı başlayacak çünkü bizden sonra 4'te 4 devam ediyoruz arkadaşlar. Böyle videolar için beğeni atmadığınızı görüyorum. Lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın ve abone olmayı unutmayın. Gerçekten çok güzel bir atmosferde. Türkiye'yi destekliyoruz hep birlikte. Bir şampiyonluk gelecek gibi gözüküyor. Umarım sonuna kadar gideriz ve o kupayı alırız. Vlogların devamı gelecek. Şimdi Letonya maçı başlayacak. Buraya bir platform kuruluyor. Letonlar zaten ev sahibi olduğu için burası acayip kalabalık olacak birazdan. Sırbistan maçı bir sonraki maç en çok merak edilen maç. Bizim seviyemizi gösterecek maç. Bir sonraki vlog daha heyecanlı olacak. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere.